Evet değerli arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle göstermek istediğim bir şey var. Şimdi Pusta Ancient Text, Ancient Text, her neyse böyle bir item var. Bu item ne işe yarar çoğu oyuncu bilmiyor. İnanın bilmiyor. Bu itemi kaç gündür pazarda satmaya çalışıyorum, kimse almıyor. Çünkü bu itemi nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar ve bu itemin ne işe yaradığını bilmiyorlar. Halbuki bu item çok güzel bir item. Şimdi bu item ne işe yarar değerli kardeşlerim? Bunu göstereceğim. Öncelikle Ancient Text nedir? Ancient Text şöyle Power of Story'yi açtığımız zaman değerli kardeşlerim şöyle açılsın. Hokus pokus, pokus hopus, hokus pokus açıl artık be değerli kardeşim. Heh. Ancient geldik. Bak yirmi beş National Point'e satılıyor. National Point nereden çıktı? Çok özür diliyorum. yirmi beş N P'ye satılıyor. yirmi beş N P'nin açılımı neydi lan? Oyun M Point. M Point aynen M Point. yirmi beş M Point'e satılıyor arkadaşlar. Şu an yedi M Point'im var. Çok fakirim gerçekten. yirmi beş M Point'e satılıyor bu Ancient Text. Peki ne işe yarıyor bu Ancient Text? Şimdi değerli arkadaşlar, bu Ancient Text'i kullanmak için bir tane Voucher of Oracle lazım. Voucher of Oracle. Bu ne işe yarıyor? Bu kaos kazandığınız zaman, kaosta ilk dörde girdiğiniz zaman veya kaosun miktarına göre ilk o mavi kutu alabilecek dilime girdiğiniz zaman bu itemi kazanıyorsunuz. Bu itemi kazandığınız zaman bu itemi nasıl kullanıyorsunuz? Ancient, bu item ne biliyorsunuz? Voucher of Oracle ile kanat alıyorsunuz. Ama bu kanadı daha şey, bu Suriyeli değişik kanat veriyor size. Hani çok değişik bir kanat veriyor Voucher of Oracle ama Ancient Text ile daha güzel bir kanat alıyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, Voucher of Oracle'yi Ancient Text'te kullandığınız zaman çok güzel bir kanat alıyorsunuz. Ancient Text'le beraber kullanacaksınız ama. Normal kırdırdığınız zaman Voucher of Oracle ile her zamanki klasik görünümlü kanat veriyor. İyi bir görüntüsü olduğu söylenemez. Normal bir kanat işte böyle e, değişik bir kanat. Ama Ancient Text'le bastığınız zaman bu kanadı çok güzel bir şekilde kanat veriyor. Peki bu kanadı nasıl alıyoruz? Şimdi Chaos N P C'sine geldik. Burada arkadaşlar Voucher of Oracle yazıyor bak. Burada böyle tıkladığınız zaman var Ancient Text diyor bak. Ancient Text ile alacağım bak. Nerede o? Ancient Text burada bak. Ama biz Voucher of Oracle'ye tıkladığımız zaman Ancient Text. Bu en üsttekiyle alıyorduk galiba. Bu War Premium'la alıyor aldığınız. Bu da bu üstümüzdekiyle aldığımız. Ancient Text'te kullanıyoruz bak. Ancient Text itemimiz var bizim.
Para istemiyor. No is not required when Ancient Text. Ancient Text ile aldığınız zaman para istemiyoruz diyor. Şu an alıyorum. Bakalım nasıl bir kanat çıkacak. Bak şu an aldım. Wing of Pitch Black çıktı. Ne çıktı? elli defans veriyor bak şu an bu bana. Wing, Wing of Pitch Black. Şöyle kanatlar kapalıymış benim. Kanatları açayım. Bakın şu kanadın görünüşüne baksanız arkadaşlar, bakın. Daha değişik güzel bir kanat verdi. Şu kanatın görüntüsüne bakar mısınız arkadaşlar? Bak. Artı elli defans olan çok değişik bir kanadım oldu. Gerçekten muhteşem görüntülü bir kanat. Tabi arkadaşlar duruma göre şans eseri atıyor. Mesela o Ancient Text'te kırdırdığınız zaman kanadı sadece bu kanadı atmayabilir. Şu an yani daha güzel kanatlar da atıyor böyle kocaman. Tamamen şansa bağlı. Yani şans eseri size normalin dışında güzel görüntülü bir kanat atıyor. Aynı bunun gibi. Mesela bana şans eseri bu kanat geldi şu an. Baksana şu kanadıma. Kanadım gerçekten güzel değil mi arkadaşlar? Oo, kanatlara bak. Ben bir melek oldum. Tın tırı tın tın tırı tırı tın. Şu görüntüye bak arkadaşlar ya. Şu, şu kanadın görüntüsüne bayılıyorum. Hemen bufflayalım kendimizi. Tabi arkadaşlar altarda çarımızı diziyoruz zamanla. Klanımızı da kurduk. Klanımızı da güçlendiriyoruz. Şimdilik daha itemim yok işte. Artı yedi trial aldım iki tane. Ondan sonra bir tane artı yedi Holy Armor yaptım. Daha artı yedi F P'lerim falan var. Old takılarım var. Bunları düzelteceğiz. Şu şeyleri düzeltelim bir önce. Trial seti bir tamamlayayım artı yediye. üç parça eksiğim kaldı. Bunları da yavaş yavaş dizeceğiz. Pazardan ala ala. Şu an daha premium da almadım. Yavaş yavaş çarı güçlendirme aşamasındayız. Size video atmayacaktım çarımı tam güçlendirmeden ama böyle güçlendirirken ara ara da video atayım diyorum. Güçlendi. Oha adama bak, yüz bir silver gem kasmış. Yuh arkadaş. Kimin pazar çarısın sen? Bak bak bak. Bak bankama geliyorum arkadaşlar. Daha biz de işte böyle kutu gem fragment biriktiriyorum. Gemleri, kutuları biriktiriyorum. Bunlar biriktirdikçe birik, biriktikçe şey yapacağız. Ee, ne o? İtemlerimizi tamamlayacağız. Satacağız, satacağız, tamamlayacağız. Bu arada bakın geçen item basmayı deniyordum. Ş- şansı öyle R sekiz Composite Bow bastım. R sekiz Hand Axe bastım. Bir tane de R dokuz Spear'ımız var. Hand Axe'nin görünüşüne baksana kanka. Şöyle takayım. Şu Hand Axe'nin tipine bakar mısın? Ne kadar değişik duruyor. Çok güzel bir koleksiyon itemi ama bence.
En taksiye koyalım yerine. R sekiz Composite of koleksiyoner okçuların haberine duyurulur. Koleksiyoner Priest'lerde takabiliyor bak bunu. Int, Int Priest'e takabilirsin. yüz, yüz altı S T R istiyor sadece. Yani çok güzel bir koleksiyon itemi. Almak isteyene duyurulur. Composite Bow da öyle. R dokuz Spear o iş yapmaz. Aa, benim üç tane şeyim var olmuş, dur. Bu Forgotten Temple Coin de ne işe yarıyor? Bilmeyen arkadaşlarımız vardır belki. Hazır bu videoyu çekmişken bu Forgotten Temple Coin'i de gösterelim ne işe yaradığını. Forgotten Temple Coin arkadaşlar. Aa, şunu da takayım ben. on beşinci emblem kafamız boş durmasın. Burası boş durmasın. Takalım kafamızda. Bunu e, savaşlarda Commander kesince alıyorsun. Commander dediğim keep, e, vardır. Vardır ve Keeper kesince içinden çıkıyordu. Bana çıktı bu bir kere. Replika sadece ama bir özellik vermiyor. Böyle kafamda on üçüncü yıl amblemi yazıyor. Bu üç tane Forgotten Temple Coin'i Trader Moria'ya geliyoruz. Forgotten Temple Coin'e tıklıyoruz. Forgotten Temple Coin diyoruz. Blue Treasure Chat diyorsun. Tık alıyorsun. Bir tane, üç tane Forgotten Temple Coin'e bir tane mavi kutu alabilirsin. İki taneye de yeşil kutu veriyor ama iki taneyi yeşil için harcamak mantıksız. Üç tane oldukça mavi kutu alın. Daha güzel parası var. Bu arada bu itemde pusta satılıyor arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim. Resurrection of Scroll yüzde altmış. Yani e, çok da ucuz bir fiyatı var. Pusta satılıyor yüzde altmış. Geri dönüşüm nasıl diyeyim size. X P yaptığınız zaman Rezer, Rezer, Rezer diye aramanıza gerek yok. Sabahlara kadar Rez aramanıza gerek yok. Pusta çok ucuza satılıyor bir item. Bunu aldığınız zaman öldüğünüz zaman kendi kendinize Rez'e kalkabilirsiniz yüzde altmışa. Zaten e, Rez gelip sizi kaldırsa da yüzde altmış veriyor. Bu da yüzde altmış. Resurrection yüzde altmış scroll. Kaç endpoint'miş bakayım bir. Resur bulamıyor itemi tabi şimdi. Şu itemi bulayım bakayım şuradan. Resurrection Scroll kaçıncı sayfada? Şöyle geziyorum sayfaları. Bazı itemleri böyle isim yazarak bulamıyorum. Heh, re-, respawn yüzde altmış. altmış dokuz endpoint. Çok ucuz arkadaşlar bak. Öldüğünüz zaman yüzde altmış şeye kalkıyorsunuz. Bu beş tane veriyor arkadaşlar yani. yüzde altmış, altmış dokuz N P T yazıyor ya burada. Endpoint. Bunu bu dedim dediğiniz zaman üstünüze beş tanecik geliyor. Bununla birlikte öyle abre rez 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 diye aramanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bu kağıt sizi kaldırıyor otomatik olarak. Yani kalkabiliyorsunuz. Bu kağıt varken niye rez arayasın ki? Gerek var mı rez aramaya? Bu kağıdı al, kurtul. Çok ucuz bir şey fiyatı. Bunu al kanka. Ne reze ihtiyaç duy, ne bir şeye ihtiyaç duy. Git direkt kendi kendine öldüğün zaman X P kalkarsın. Kullanırsın bunu. İyi olmaz mı? İyi olur. Çok iyi olur.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi size video atmayacaktım. Çarı önce biraz güçlendireyim. Sonra yavaş yavaş video atarım dedim. Ama dayanamadım gene. Çarı güçlendireyim. Yavaş yavaş güçlendirirken öyle de videolar çekeriz. Başka, bu arada klan kurdum arkadaşlar. Hmm. Klanımda ne yaptım? Şöyle son şeyleri göstereyim, rütuşları göstereyim. Klan tam anlamıyla bir ex klan değil. Bunlar bug'a girmiş. Nasıl diyeyim size? Klana sürekli işte hep bonuslu oluyor. Altar dörtte de bonuslu, Altar birde de bonuslu. Hep klanı full tutmuyorum. seksen level üstü adam aldığım zaman onlar online olmasa da klandan atmıyorum. seksen üstünü klandan atmıyorum. Ama seksen altındaysa bir adam, o adam online olmadığı vakit onu klandan atıyorum. Yerine böyle exp, exp point artırmak isteyen adamları alıyorum işte. Ama seksen üstü olanları atmıyorum hiçbir zaman klandan. Benim şu an arkadaşlar klan point e, klana şey aldım. Pelerin aldım. Şu pelerin yüz seksen k N P verdim yaklaşık. Aynen yüz seksen k N P falan verdim şu pelerine. Boyasına da bir otuz altı k verdim. yüz, iki yüz on altı k falan N P gitti. Nation Point. Tabi, tabi bu N P'yi tamamen kendim karşıladım. Şu an bakayım. E, kendim iki yüz otuz k N P basmışım klana. Diğerleri kimse benden başka N P basmamış. Diğerleri sıfır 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 sıfır. iki yüz otuz k N P kendim bastım. Kendim hallettim pelerini ve rengi. Sembol de yaptım. Amerika sembolü. Bir de eskisi gibi pelerin atında şey istemiyor. Ee, anahtar çıkarmanıza gerek yok. Sadece üstünüze on, on M olsun. Ee, G üç olduktan sonra pelerin atına giriyorsunuz. Pelerini kes, atını kestikten sonra direkt içeriden görevini veriyorsunuz. Görev veriyorsunuz. Hani böyle şey istemiyor sizden. Pelerin atının ölmesi kafi siz partideyken. Hangi partideyseniz, hangi parti pelerin atına son vuruş yaptıysa o görevi size sayıyor. Yani gidip e, içinden anahtarın size düşmesi lazım değil. Artık tek amaç pelerin atının ölmesi. Direkt ölünce görevi gidip veriyorsun. İçeriden veriyorsun. Üstünüzde on M taşıyın. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar. Artık pelerin anahtarı kalkmış sanırım oyundan. Bir, bir de klan arkadaşlarımıza kıyak olsun diye buradan klan ayarlarından otomatik save'i kaldırıyorum her zaman. Free save yapıyorum. Yani free save yaptığım zaman klan arkadaşlarım ne adam kestiği zaman, N P kastığı zaman onlardan klana N P kesintisi yapılmıyor. Yani kendi N P'leri kendi üstlerinde kalsın adamların. Niye adam kestikçe otomatik olarak klana N P gelsin ki? Gelmesin tabii ki. Yani bu da klan arkadaşlarımız. Bu arada Altar'a başlamak isteyen arkadaşlarımız varsa klana alabiliriz. Herkese kapımız açık. İsteyen herkes klanımıza gelebilir. Direkt alırız. Rap basacağım bu arada. Rebirth nasıl basılır diye video çekerim belki. Çok az kaldı Rebirth basmama. yüzde doksan üç şu an çar. X parti girmiyorum çok. Çar otura otura kendi kendine kasılıyor sağda solda.
Şu an Timed server'dayım, premium olmadığı için diğerlerine giremiyorum. Burada F T J R konağını yaptıktan sonra şu an tabi akşam saatleri olduğu için altar bir falan full. Timed server F T C R ihtiyacımızı, kaos ihtiyacımızı karşılıyor bizim. Sonra e, zaten akşam vaktinden sonra altar bire her zaman tek tek atabiliyorsun. Girdikten sonra altar birde daily quest, günlük quest'imizi yapıyoruz. Onu biraz daha biriktireceğiz. yirmi beş Dark Mithril Fragment oldu. yirmi üç Green Mithril Fragment oldu. Peace. Bunları biraz daha biriktirdik mi trial basarız. Kendimize bir tane kalkan yapmam lazım. Şu an kalkanım artı bir çok dandik. Ee, para biriktirip ilk, ilk hedefimiz artı yedi trial setimizi tamamlamak. üç parçamız eksik. Artı yedi Holy Armor tamam, bu elimiz hazır. Öyle artı yedi Lupus Hammer gibi ekstra çok büyük itemlere ihtiyaç yok. Ama kalkanında biraz itilafta kaldım. Artı yedi Dryad Shield mi satın alsam parayı biriktirdikten sonra, yoksa artı yediye kalkan mı bassam? Shield of, gerçi şu kalkan çok varıyor olduğu için oyunda Dryad Shield'den daha iyi işimi görebilir. Şu kalkandan artı yedi basmam lazım. E, Mithril fragmentleri ona saklıyorum. S T R Priest oynardım ama artık S T R Priest oynamıyorum. Normal Int Priest oynuyorum arkadaşlar. Intelligent Battle Priest değil, yanlış anlamayın. Normal defansif bir Int Priest olması gerektiği gibi. Yani Int yüz seksen sekiz, S T R yüz altı, kalan Full H P. Normal bir Int Priest. C C, Kür, Kürcü. Pat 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 yürü. K, F, J, J. Heh. Şu yazıya da sinir oluyorum. Yani olup olmadık yerlerde çıkıyor şu yazı. Niye böyle bir şey yapmışlar onu da anlamadım. Normal bir Int Priest yaptık arkadaşlar. Statlar seksen üç level bir Priest'in olması gerektiği gibi, bir Cure Priest'in olması gerektiği gibi. altmış Health, Aura seksen, seksen Cure için, Master beş, Spirit üç Malice için. Bu kadar. Normal bir olması gerektiği gibi. Yani burada önemli olan şey önemli olan şey Cure Priest oynamak. Şöyle gireceğim partinin arasına, Cure'u açacaksın, buff'ını açacaksın adamların. İşini görecek. üç yüz elli A C'miz açık. Ezik olanlara iki bin beş yüz buff veriyoruz. Sağlam olanlara undi veriyoruz. Sonra karşıda D B M B var veya fena kapışma mı çıktı? Tık seksen kürünü bir basıyorsun. Şu seksen kürü geldiği zaman on saniye boyunca partinizdeki hiçbir adam D B yemiyor, torment yemiyor, atak kırma yemiyor. Şu skill on saniye boyunca her şeyi koruyor. Eğer buna bir de uzatırsan süresini on saniye ile durasyonla yirmi saniye tertemiz herhalde gidiyor. İşte arkadaşlar böyle böyle çarımızı güçlendireceğiz zamanla. Sormak istediğiniz sorular olursa buyurun. Altarda oynamak istiyorsanız Karus olarak her zaman klanımız milletimize, halka açıktır. İsteyen herkes gelebilir değerli arkadaşlar. Durumlar bunlardan ve bunun gibi şeylerden ibaret. Daha yeni video çektikçe size atarız arkadaşlar. Tabii P K videosu çekeceğiz eskisi gibi. Ondan sonra P K çektikten sonra günlük daily quest'leri yaparken videolar çekeriz. Değişik değişik İlginç bir şeyler gördükçe çekeriz. Böyle böyle gider. İlginç şeyler gördükçe çeker çeker dururuz. Monster Stone'lere de gireceğim. Monster Stone Int Priest'te kesilmez demeyin. Bazı arkadaşlar Int Priest'te Monster Stone'e girmiyor. Çöpe atıyor direkt veya kullanıyor bunu. Monster Stone ile çok güzel Monster Stone'e girilir Int Priest'le. Bunun videosunu da özel olarak çekeceğim arkadaşlar size. O videoda gelecek. Yani şu halimle beş yüz ataklı bir Int Priest'te Monster Stone biter mi? Biter. Integer Battle Priest'te değil. Normal Kürcü Int Priest'te Monster Stone yapılır. Bunun açıklamasını da göstereceğim size. Nasıl yapılır? Zamanla hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Bu videomuz hadi başlangıç olsun. İlk videomuzu böyle açıyoruz. Devamı nasipse gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.